İş dünyası olarak kameramızı Night Comfort yatak fabrikasına çeviriyoruz. 1000 metrekare alan üzerine kurulu olan Night Comfort yatak üretim fabrikasında her çeşit ortopedik yataktan tutun da 10 çeşit değişik modelde yatak bulabilirsiniz. Kaliteli ve hijyenik yatak modelleriyle iyi bir marka olma yolunda emin adımlarla ilerleyen Night Comfort, Avrupa çapında bayilikler de vermekte. İsteğe göre kişiye özelde yatak modelleri yapmakta. Night Comfort'un sahibi Atılgan Turhan'a mikrofonumuzu uzattık. Çalışmaları ve başarısı hakkında önemli bilgiler verdi. İzliyoruz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Atılgan Turhan. Kendi markamızı üretiyoruz. Kendimiz bir marka olmaya çalışıyoruz. Ürünlerimizi kaliteli bir şekilde, yani ileriye dönük da çocuklarımıza yatırım yapmak istiyoruz. Şimdilik 10 kalite yatağımız var, 10 çeşit yataklarımız var. Bütün her kesime, zengin kesiminden fakir kesimine de hitap ediyor. 0 yaşından 90 yaşına kadar insanlarımız var. Bütün bel ağrısı çekenlere, kimisi sert yatağı seviyor, kimisi yumuşak yatağı, kimisi ortopedik. Yani bütün çeşit yatakları yapıyoruz.
Avrupa'da, Belçika'da çok yaygındır. Bunun için ne gibi üretimler yapıyorsunuz?
Bunun için genelde en son popüler olan şey lateks diye bir sünger çeşidi var. Lateks üzerine bir matris yapıyoruz. Almanya, Fransa, Belçika, Hollanda üzerine üretim yapıyoruz. Bu yelpazemizi genişletmek istiyoruz. Tabii ki birdenbire olmuyor. Yeni başladık. 1000 metrekare üzerinde fabrikamızı kurduk. Bunu da ileriki zamanda geliştirmeye şey diyoruz. Allah'a şükür işlerimiz şimdi güzel gidiyor. En kısa zamanda yan tarafta bir 1000 metrekare daha yerimiz var. Orayı da içeriye katacağız. Yavaş yavaş büyümeyi bir de sağlıklı büyümeyi istiyoruz. Bayilik almak isteyen olursa biz telefondan, internetten bize ulaşabiliyorlar. Ulaştıkları zaman gerekirse biz onlara gidiyoruz, gerekirse onlar bize geliyor. Oturuyoruz, konuşuyoruz şartlarımızı. Güzel bir şekilde.
Bayilik bir sınırınız var mı? Bir ülke sınırı var mı?
Ülkesi genelde Avrupa çerçevesinde olursa bizim için güzel olur. Hollanda şirketlerine, Belçika, Alman şirketlerine baktığımız zaman biz daha uygunuz, daha kaliteliyiz, daha hızlıyız. Servislerimiz çok hızlı. Bugün sipariş yaptığınız zaman 5 iş günü içerisinde, bilemedi en fazla 10 gün iş günü içerisinde teslimat yapıyoruz.
Özel siparişler alıyor musunuz?
Şahıslara sipariş almıyoruz ama firmalar üzerinden alıyoruz. Firmalar şahıslardan atıyorum dükkanlar, yani mobilya dükkanları falan sipariş alırsa özel bir müşterisine o bize bildiriyor. Biz bütün özel ölçüleri, özel şeyleri, özel siparişleri hepsini yapıyoruz. Bir hastane siparişi, ne bileyim bir tır şirket diyelim. Bu karavan böyle kemping falan yapmaya gidiyor. Onların şirketleri fark etmiyor. Yatak üzerine her şeyi yapıyoruz kendimize A'dan Z'ye.
Bu söyleşi için size teşekkür ediyoruz. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Herkesin tanımasını isteriz, kalitemizi tanımasını isteriz. En azından tanışırız. Alışveriş yapmak önemli değil. Yeter ki bir tanışalım, muhabbetimiz olsun. Müslüman kardeşlerimin Kurban Bayramı'nı kutluyorum.